Kemal Kılıçdaroğlu Karşımda türbanlı öğrenci de görmek istemiyorum Gözünüzü kapatın hocam Hiç aklınıza gelmedi mi? Derhal sınıfı terk edin Hocam Lütfen yapmayın bunu bize Bizim kime ne zararımız? Başımızdaki örtü neye mani olmuş? Bize ders vermeye gelmişsiniz ama Hipokrat yeminden haberiniz yok Ben hatırlatayım isterseniz tıp fakültesinden aldığım bu diplomanın bana kazandırdığı hak ve yetkileri kötüye kullanmayacağıma, hocalarıma ve meslektaşlarıma saygı göstereceğime, din, milliyet, cinsiyet, ırk ve akranının görevinde vicdan dersine girmesine izin vermeyeceğime, mesleğine üstün ve uğurla yapacağıma, mansur yapacağım, ve şerefin temizlerine Gördüğünüz gibi hocam, bu sınıfta başı kapalı tek kişi sizsiniz. Şimdi lütfen bu sınıfı terk edin. Karşımda türbanlı